Merhaba arkadaşlar, bugün eee, kıyafet alacağız. Evet, on bin yıldız puanım var. Ne alacağım şimdi biraz tahmin edin. Eee tabii ki de beyaz Mecha Bo alacağım. Bunun için zaten bunun için çabalıyordum. Eğer Crow çıkarsa Crow'unkini alacağım. Eee Crow'u aldıktan sonra bunu almayı düşünüyorum ama şimdi almayacağım. Öyle düşünüyorum yani. Kısmet olursa. O zaman alalım. üç, iki, bir. Mecha Bo artık bizimle. Çok güzel bir skin. Bayılıyorum bu skin'e. Anız bayağı düştü yani. Ay, nereden geldi lan? Neyse. Ee, şimdi Mecha Bo. Abi çok güzel değil mi ya? Bayıldım bu skin'e. Neyse, eğer video sevdiyseniz aşağıdan like'ları abone olun. Çok bir şey yapmadım ama skin aldım sizlerle. Skin, kıyafet işte. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.